Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. Toplama işlemi ve 3 sayının toplamı. 28, 37 ve 19 sayılarını toplarken öncelikle birler basamağından tabii ki başlamak zorundayız. 8, 7 daha, 8'in üzerine 7 sayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'in üzerine 9 sayalım. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24'ün birler basamağında kaç var? 4 var. O zaman 24'ün 4'ü. Onlar basamağında kaç var? 2 var. O da onlar basamağına gidecek biliyorsunuz. Elde var 2. 2, 2 daha 4. 4, 3 daha 7. 7, 1 daha 8. 35, 43 ve 14 sayılarını toplayalım. Öncelikle birler basamağından başlıyoruz. 5, 3 daha 8, 8, 4 daha 12. 12'nin birler basamağında kaç var? 2 var. O zaman 12'nin ikisi. Elde var 1. Onlar basamağına gidiyoruz. 1, 3 daha 4, 4, 4 daha 8. Bir de aşağıda 1 var. 9. 17, 26 ve 38 sayılarını toplayalım. 7, 6 daha, 7'nin üzerine sayalım 6'yı. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ün üzerine 8 sayacağız tekrar. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 sayısının birler basamağındaki rakam kaç? 1. O zaman o birler basamağına gidecek. 21'in 1'i. Onlar basamağındaki rakam kaç? 2. O da o zaman onlar basamağına gidecek. Elde var 2. 2, 1 daha 3. 3, 2 daha 5. 5, 3 daha 8. 30, 17 ve 29'u toplayalım. 0, 7 daha 7. 7, 9 daha, üzerini sayalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Birler basamağında kaç var? 6 var. O zaman kendi evine.
Elde kaç var? 1. O da onlar basamağına gidecek. 1, 3 daha 4. 4, 1 daha 5. 5, 2 daha 7. 26, 37 ve 27 sayılarını toplayalım. 6, 7 daha, 6'nın üzerine 7 sayalım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ün üzerine 7 sayalım. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20'nin birler basamağındaki rakam kaç? 0. O zaman kendi evine, yani birler basamağına gitmesi gerekiyor. Yani şöyle söyleyeceğiz. 20, 20'nin 0'ı. Elde var 2. 2, 2 daha 4. 4, 3 daha 7. 7, 2 daha 9. 35, 25 ve 15'i toplayalım. 5, 10, 15. Ritmik sayabiliriz. Birler basamağında kaç var? 5 var. 15'in 5'i. Elde var 1. 1, 3 daha 4. 2 daha 6. 1 daha 7. 20, 47 ve 19 sayılarını toplayalım. 0, 7 daha 7. 7'nin üzerine 9'u sayalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16'nın 6'sı birler basamağında 6 var çünkü. Elde var 1. 1, 2 daha 3. 4 daha 7. 1 daha 8. 14, 37 ve 43 sayılarını toplayalım ve dersimize son verelim. 4, 7 daha üzerine sayalım. Aslında 7'nin üzerine 4'ü saysak daha iyi olur. 8, 9, 10, 11. 11'in üzerine 3 sayalım. 12, 13, 14. 14'ün birler basamağında kaç var? 4 var. O zaman 14'ün 4'ü. Onlar basamağında kaç var? 1 var. O zaman elde var 1. 1, 1 daha 2, 3 daha 5, 4 daha 9. Sonucumuz 94. Bu işlemlerde biz yan tarafa bu görmüş olduğunuz gibi 14'ü yazdık. Ama sonraki işlemlerde o 14'ü zihinden yapmaya çalışacağız. Bir sonraki video anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.